Herkese selam. Aklınızdaki kişi ayrılığınız e, süre boyunca ne anladı? Yani ayrılık onda bir farkındalık yarattı mı? Bir şey anladı mı bu ayrılıktan? Buna bakmak istedim. Kolektif bir açılım. Herkese uymayabilir. Ne anladı aklınızdaki kişi bu ayrılık sürecinde? Oo, burada çok fena derinleşen bir insan görüyorum ben. Bu kişi düşünüyor. Bu kişi gerçekten değerlendiriyor. Bu kişi şunu anladı. Haksız olduğu tarafları anladı. Bir yerde o da yanlış adımların e, adımları attığını anladı. Şu anda bu insan yalnız. Şu anda kimseyle takılmıyor, kimseyle vakit geçirmiyor. Geçiriyorsa bile bunu çok minimal bir şekilde yapıyor. Bu insan ciddi dönüşümlerden geçiyor. Şu an için herhangi bir adım atma düşüncesi yok. Bunu şimdiden e, cevaplamış olayım. Ama bu insan kendisini bu gönüllü hapishaneye tıktığının farkında. Bu davranışları yüzünden, bu sergilediği strateji yüzünden şu anda böyle bir durumda ol- olduğunun farkında. Bu kişi gerçekten düşünüyor. Bu kişi gerçekten değerlendirmeye çalışıyor. Aslında biliyor musunuz, hiç böyle bir sonuç beklemiyordum ama şu anda ne düşünüyor biliyor musunuz? Olan oldu ve demek ki böyle olması gerekiyor. Şu anda bu süreci gerçekten sizi ve kendisini ayrı ayrı anlamak için değerlendirmek istiyor. Bu kişi şu anda kendisini köşeye sıkışmış hissediyor. Şu an için bir çözüm yolu bulamıyor ama bilin ki bu ayrılık ona hayatının dersi.